Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün ESKART HES kodu eşleştirmeyi göstereceğim. Arkadaşlar ilk başta yapmanız gereken Play Store'dan akıllı bilet uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Ve bunun için internetiniz olması gerekiyor. İndirdikten sonra akıllı bilete giriyorsunuz. HES kodu tanımla var. HES kodu tanımlaya geliyorsunuz. Buraya bilgilerini giriyorsunuz. TC kimlik numarası, ulaşım kart numarası. Ulaşım kart numarası dedi arkadaşlar, o size verilen fişteki kart ID numarasını yazıyorsunuz. HES kodunu giriyorsunuz. Telefon numarası, mail. Ondan sonra şuraya tıklıyorsunuz. Okudum anladım. Şu şifreyi giriyorsunuz buraya. Devam diyorsunuz. HES kodunuz eşleşmiş oluyor. Arkadaşlar bu çok basit bir şey. HES kodu kayıt sorgulama var mesela. Buradan giriyorsunuz. TC numaranız, doğum tarihi falan. Buradan sorgulayabiliyorsunuz. Bunlar çok basit şeyler arkadaşlar. Gidip de orada sıra beklemenize gerek yok saatlerce. Size ben vakit kazandırmaya savaşıyorum. Bir de arkadaşlar ESKART nereden alabilirim diyorlar sorusuna cevaben. ESKART başvurusu merkezi köprü başındaki İş Bankası'nın hemen arka tarafında Estran başvuru merkezi var. Oradan alabilirsiniz. Ya da büfelerden de alabilirsiniz 10 TL'ye arkadaşlar. Ben geçen aldım yeni 10 TL. Akıllı bilet diye geçiyor. Ama yeni olması gerekiyor. Online yükleme yapabilmeniz için bankalardan ESKART'ınız yeni olması gerekiyor. Makine sorgulama var arkadaşlar. Arkadaşlar NFC özelliği olan ESKART'ı telefonun arkasında okutuyorsunuz. Sorgula dediğinizde ne kadar para kaldığını, ne kadar bilet olduğunu öğrenebiliyorsunuz. NFC özelliği olmayan telefonlarda ise ESKART numarasını girmek zorunda. O ID yazan numarasını girmek zorunda. Böylelikle öğrenebilirsiniz. Otobüsüm nerede var arkadaşlar? Buradan bakabilirsiniz mesela. Uydu takip Türkiye Eskişehir dediğiniz zaman otobüs hareket saatleri hepsini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Akıllı duraklar var arkadaşlar mesela. Bu haritada nerede olduğunu görebilirsiniz. Hat hareket saatleri mesela siyah dedim. Bulunamadı. Bulunmadı. Otobüsüm nerede dedim. Buradan otobüsün nerede olduğunu görebilirsiniz uygulamadan.
Hareket saatleri, otobüsün numaraları burada arkadaşlar. Yetkili bayi merkezi var. En yakın bayi merkezi Eskişehir. Görüyorsunuz birçok alanda var zaten. Makine sorgulamayı gösterdik. Akıllı durakları gösterdik. Arkadaşlar şu favoriler diyor. Otobüsünüz mesela hangisi ise siyah 11 dediğiniz zaman mesela bu favorilere geldiğinizde favori duraklar, favori hatlar onu seçebiliyorsunuz. Menü var. Kayıp eşya, iletişim bilgileri, giriş yap, HES kodu tanımla var. Yine bu arkadaşlar HES kodu tanımla bankotu okutuyorsunuz. Sadece. Bankotu mu? Yok, bankotu okutmuyorsunuz. Bilgileri giriyorsunuz tekrar. Arkadaşlar size elimden geldiği kadar faydalı bilgiler vermeye çalıştım. Videomu yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Arkadaşlar izliyor, yorum yapmıyor, beğeni yapmıyor. Ben burada bir emek sarf ediyorum arkadaşlar sizin için. Önemli bilgileri vermeye çalışıyorum. Teşekkür ederim. İyi günler.